Merhabalar değerli arkadaşlarım. İsem Yayıncılık için çektiğimiz vatandaşlık videolarında dördüncü videomuzla karşınızdayız. Şimdi ne yapmıştık ilk üç videoda? Toplumsal düzen kuralları ve yaptırımları konuştuk. Tamam. Öyle en böyle antin kuntin soruların geldiği mevzudur orası zaten. Orayı hallettik. De bir de şu var. İnsanın aklına böyle bir kahve molasında falan takılıyor. İnsan diyor ki ya aga bu adam bize hukuku anlattı. İşte din kuralları, yaptırımlar hepsini anlattı da bu hukukun kaynakları ne? Yani biz günlük hayatta bir problemle karşı karşıya kaldığımızda bir miras davası olur, icra takibi olur, şu olur, bu olur vesaire. Bununla bir şeyle karşı karşıya kaldığımızda nereye gideceğiz? İşte bu sorunun cevabı ne değerli arkadaşlarım? Hukukun kaynakları mevzusu. Şimdi anlatacağım nereye gideceğini onun. O zaman hukukun kaynakları. Neydi Furkan? Bir Ankaralı hukuk konusu ne diyordun?
Bir Ankaralı'nın söylemeyi hayalini kurduğu tek kelime.
Hukuk diyor.
Hukuk. Bende yok.
Ankara'da o yok. Ankara olduğu için olmuyor. Hukuk diye çıkıyor yani. Peki şimdi bu hukukun kaynaklarındaki mevzu. La bebe. Bir de bizim o var değil mi? İlk önce neye bakacağız? Orada ilk önce neye bakacağız? Bu eski Türk filmlerinde falan olur. Böyle işte Ayhan Işık, Belgin Doruk falan da çok da asillerdir böyle. Hani öyle ince bıyıklar vesaire. Orada o mahkeme salonları Sadri Alışık falan da bu da mı gol değil sayın hakimler falan var ya. Orada işte genelde o Hulusi Kentmen'in vesaire ve Mubar Terziyan falan o kadronun genelde bir hakim rolü vardır. Hep önlerinde, hiç dikkatinizi çekti mi bilmiyorum, böyle büyük büyük kitaplar falan vardır. Çünkü hani hakim de neticede tüm maddeleri böyle ezbere falan bilmez yani. Bak metnin içeriğini bilir ama o metin hangi maddedeydi, onun numarası kaçtı, acaba ıskaladığım bir şey var mı, yine de bir önünde durmasını ister. İşte bu mantıktaki gibi. Bir problem olduğunda önümüze bunu bir koyacağız. Ne var ne yok buna bir kafa yoracağız yani. İşte orası bizim için ne değerli arkadaşlarım? Kaynak mevzusu. İlk başta ne var bu anlamda? Yazılı kaynaklar veya asli kaynaklar var değerli arkadaşlarım. İlk başta yazılı veya asli kaynaklar hadisesi var. Şimdi bu yazılı veya asli kaynaklardaki olay şu. İlk gittiğimiz kaynak. Problem bizim için orası değerli arkadaşlarım. Şimdi bir düşünün. Sokaktaki adam der ki, mantığından bir düşünün hatta. Ya önümüze bir problem gelmiş. Bir hukuki sıkıntı gelmiş. Burada neye bakacağız diye yazılı kaynakları sorduğumda, yani en üst hukuk kuralı nedir desem, sokaktaki adam ne der? En üst hukuk kuralı anayasa der. O zaman en tepedeki yapı bizim için ne olacak? Anayasa olacak. Bu olayın birincisi.
Peki şimdi anayasalar var. En temel yasa. Devleti düzenler, o alttaki normları düzenler, onu düzenler. Devletle temel hakları düzenler anayasa budur. Olayın felsefesini anlatır yani, detaya girmez. Peki onun bir tık altında ne vardır değerli arkadaşlarım? Yasalar veya kanunlar vardır, aynı şey. Altta da yasalar vardır. Anayasa, en üst yasa, yani devleti anlatan, temel hakları anlatan bir de normal yasalar var. Tamam. Peki onun da bir tık altında değerli arkadaşlarım ne olacak? Cumhurbaşkanlığı olağanı ama. Şimdi bu Cumhurbaşkanlığı kararnamenin olağanı, olağanüstü falan var. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var değerli arkadaşlarım. Burada Cumhurbaşkanlığı kararnamesi mevzusu da var. Tamam. Bir tık altta burada yönetmelikler, şöyle yazalım, yönetmelikler. Bir tık altta genelgeler. Altta böyle bu aşağı aşağı gider. Boyum el vermiyor. Aşağı aşağı böyle gidecek. İsimsiz idari işlemler. Tamimler, tebliğler, sirkülerler vesaireler gidecek. İdare hukukumda konuşacağız bunlar. Bunlar böyle aşağı doğru gidecekler. İşte buraya şimdi yasaya eşit metinler de var. Onu konuşacağız. Bu yapıya biz ne diyoruz? Yazılı kaynaklar veya asli kaynaklar diyoruz. Yani bir uyuşmazlık olduğunda başvuracağımız kaynaklar ama sırayla. Yani önce anayasaya bakacağız o konuda. Anayasada bir şey yoksa yasaya. Sonra olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesine, sonra yönetmeliklere, sonra genelgeye, sonra idari işlemlere vesaire gidecek. Şimdi bunların her birisi norm değil mi? Hani ben de o artistler gibi yapayım. Yavrum norm bunlar, kural bunların adı bebeğim falan diye gideyim mesela. Norm, kural. Peki bu kurallar arasında ast üst ilişkisi yok mu? Evet var. O zaman ne olacak değerli arkadaşlarım burası? Normlar hiyerarşisi olacak. Bak Furkan da arkadan sufle veriyor. Hiyerarşi unutma falan yapıyor. Gördüm kanka. Şimdi tek normlar hiyerarşisi, kurallar sıralaması dediği bu. Niye buna normlar hiyerarşisi diyorlar? Norm, kural. Hiyerarşi ast üst ilişkisi, kurallar arasındaki ast üst ilişkisi. Yani alttaki üsttekine aykırı olamaz. Yasa anayasaya, kararname bunlara, yönetmelik bunlara, bunlara aykırı olamaz vesaire diye gidiyoruz. Güzel. Furkan'ın en zevk aldığı konu burası zaten. Şimdi burada yasalara eşit metinler de var ama. Bak yasayla eşdeğer konumda metinler de var. Nedir onlar? Bir, şimdi OHAL zamanında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkartıldığında adı değişiyor. O zaman ne oluyor? Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi oluyor. Böyle olduğu zaman olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi oluyor. Bir. Tamam. OHAL zamanında çıkaranlar ve bunlar yasaya eşit. Tamam.
Mahkemeler, yüksek mahkemeler ama Yargıtay, Danıştay vesaire gibi. Mahkemeler bir alanda boşluk olursa, hukuk boşluğu olursa, ne demek hukuk boşluğu? O alanda yazılı yazısız hiçbir şey olmazsa. Mahkemeler, yüksek mahkemeler bakıyorlar. Ya burada boşluk var. Bizim alt mahkemeler de farklı farklı kararlar alıyor. İçtihat derler mahkeme kararlarını hatta bu yüzden. Ya Ankara'daki başka bir şey demiş, İstanbul'daki başka bir şey demiş. İzmir'deki bambaşka bir şey demiş. Yorum yapmış. Her hakim kendine göre yorum yapmış. Bu böyle olmaz diyor yüksek mahkeme. Böyle olmaz bu diyor. Burada boşluk var. Bizim mahkemelerde farklı farklı kararlar almış. Tüm içtihatları tek çatıda ne yapalım diyor? Birleştirelim diyor. Buna da biz içtihatı birleştirme kararı diyoruz. Bu mevzuya da biz içtihatı birleştirme kararı diyoruz. Peki. Şimdi buraya geldiğinde içtihatları, bunlar yüksek mahkemeler. Bak şurada düzenlenmemiş mevzu. Mahkemelerde kendince yorum yapıyorlar boşluk olduğu için. Ama o mahkemelerin en üst mahkemeleri diyor ki Yargıtay, Danıştay gibi. Ya diyor burada boşluk var. Mesela nişanlılıkta mallar nasıl paylaşılır? Boşluk diyor buradaki hadise. Ankara'daki başka demiş, İstanbul'daki başka demiş. Olmadı diyor. Kafası karışır oğlum. Adam internete girdi. Çorum'daki abi internete girdi. Bizim oğlanı şu nişanlıdan ayıralım dedi. Ayır da bey, ayrıldı mı nasıl olacak? Bunlar davalık olurlarsa nasıl gidecek dedi. Dur hatun bir bakalım dedi. Bir baktı. Oo, Ankara'daki bütün malı erkeğe vermiş. İstanbul'daki kıza vermiş. Mersin'deki eşit paylaşın demiş. Trabzon'daki masraflar ne kadar demiş. Vesaire falan filan. Adam dedi ki bunlar Ankara'da ayrılsın vallahi dedi. Gibi atıyorum. Kafa karışır. Yüksek mahkeme der ki bütün bu alt mahkeme kararlarını içtihat dediğimiz tek çatı altında ne yapalım? Birleştirelim diyor. O zaman değerli arkadaşlarım yüksek mahkemelerin aldığı bu içtihatı birleştirme kararları da yasa değerinde. Bir de uluslararası anlaşmalar var. Mesela ben Cumhurbaşkanıyım diyelim. Ülke böyle üst bir seviyeye geldi. Cumhurbaşkanı olarak Kültür Bakanım Furkan, İçişleri Bakanım Bayram. Bizim neydi? Sevda'yı ne yap? Adalet Bakanı yapalım. O kadar çaresiz. Adalet Bakanı yaptık vesaire. Şimdi olay buna geldiğinde dedim ki Furkan'a, Furkan git dedim. Şu dedim Fransa'yla bir anlaşma yap. Hatta dur ben gideyim dedim. Orada işte Macron kapıda karşıladı. Böyle ooo Özkınık hoş geldin. Ben dedim oh comment pas s'il vous plaît, oh mon dieu falanlar yaptık. Dedik ki ya bu aralar sizin Amerika ile ve Avustralya'yla bir problemler varmış. Bir kriz yaşamışsınız. Gel yavrum sen anlaşmanın kralını ben ne yap dedim. Bu ne bizim için? Milletler arası anlaşmalar. Milletler arası anlaşmalar. Bunlar da ne değerindedir işte? Yasa değerindedir. İşte bu üçü değerli arkadaşlarım yasaya eşdeğer konumda. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu üçü bizim için yasaya eşdeğer konumda. He, şimdi bizim Türk'ün aklına hep ne olur? Boşluğunu bir buluruz biz. Önümüze. Bizim vallahi öyle bir durumumuz var bak. Biz hakikaten acayip zekiyiz de kafa başka çalışıyor. Başka yere çalışıyor yani. Neden? Yani sistemin boşluğuna çalışıyor. Pentagon diyor ya dünyanın en büyük programcıları Türk değil ama en büyük hackerları Türk diye. Sen bize boşluğunu söyle. Hemen bir şey. Ve bence bu küçüklükten beri geliyor. Velede araba alıyorsun. Böyle o çocuğa 5 yaşındaki 3 yaşındaki çocuğa oyuncak araba alıyorsun. Lan sür deme efendi gibi. Yok. Parçalıyor bir önce. İçine bakıyor. O bozuklarla oynuyor. Mesela. Niye içini görmeli yani? Hukukçu bile öyle. Bir kanun metni çıkıyor. Ulan nereyi düzenlememişler acaba? Kafamız da bir böyle. Yoksa korkunç zekiyiz. Ciddi söylüyorum bak. Şimdi burada da öyle. Hemen diyoruz ki ya bunlar yasa değerinde de öğrencinin hemen ilk sorusu. Peki hocam bunlar zıtlaşırsa nasıl yani diyorum. Ya diyor mesela Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bunlar arasında zıtlık olursa nasıl olacağı da o zaman diyor. Heh. Yasaya üstünlük sağlayan bir tek ne var? Milletler arası anlaşma var. Temel hak ve hürriyetler konusunda milletler arası anlaşmalarla yasalar arasında zıtlık olursa milletler arası anlaşmanın dediği. Ama onun dışında bu zıtlık durumu bizim için ne değerli arkadaşlarım? Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi veya içtihatı birleştirme kararlarıyla yasalar arasında problem olursa yasanın dediği olur. Yani zıtlık durumunda üstünlük arz eden bir milletler arası anlaşma. Bu oradaki mevzu, başka bir şey değil. O zaman ne yapıyormuşuz? Hukuki bir problem olduğu zaman ilk baktığımız yer bizim için neresi değerli arkadaşlarım? Yazılı kaynaklar. Bunlara da sırayla bakacağız. Sıra gözetmek zorunda olduğu için, çünkü bunlar ast üst ilişkisi içinde olduğu için bunlara biz ne diyoruz? Hiyerarşi diyoruz. Peki bunlara ne diyoruz? Kurallara norm diyoruz. Bu yüzden burası normlar hiyerarşisidir. Aralarında ast üst ilişkisi vardır. Alttakiler üsttekilere uymak ve onları detaylandırmak, açıklamak zorundadır. Bu olay tamamen bu. Peki bunlar da yasaya eşdeğer durumda olanlar, o hal zamanında çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, yüksek mahkemelerin boşlukları doldurmak için aldığı kararlar ve milletler arası anlaşmalar. Zıtlık durumunda yasaya üstünlük arz eden bir tek bu. Diğerleri yasayla zıt olursa yasanın dediği oluyor. Bu kadar. Şimdi yazılı kurallarda bir şey yok. O zaman neye bakacağız değerli arkadaşlarım? İkinci kaynağımıza. Yani tali kaynaklara, yani yazısız kaynaklara. Onun da adı ne bizde değerli arkadaşlarım? Örf adet hukuku olacak tali kaynaklarda. Yazılıda bir şey bulamazsa buraya gidecek. Mesela Şimdi bizim ülkede hep derler değil mi? Nişanlık mevzusundan geldik ya. Oradan bir kaptıralım mesela hadiseye. Mesela nişanlıkla alakalı bu usta ne diyoruz biz değerli arkadaşlarım? Hani nişanı kız tarafı yapar diyoruz mesela. O da şey gibidir, kumarı oynatan kazanır, ganimet bizde falan gibi. Nişan bozulursa takılar burada kalır falan. Nereden belli? Yani genel gelenek bu. Hani burada bir şey bulamadık mesela. Nişanlıkla ilgili kanunlarda harbi bir şey yok ha. O tarafta hakikaten bir şey yok nişanlıkla alakalı. Ne diyor orada? Çünkü işte nişanlanma evlenme vaadiyle olur diyor. Dediği bu yani. Yavrum evlenme vaadiyle olur, tamam burada bir problem yok da hani sıkıntı da değil. Arka planı nasıl ama bana onu bir anlat. Yani nişan bu. Çünkü bozulduğunda ne olacak nişan? Nişanı dinle, pastanede git. Bir tane, iki tane çay, iki tane profiterol söyle. O hadi nişanlı mı nişanlı. Pastane yüzüğü. Bir anlamı yok ki yani. Hukuki metni yok, düzenlememiş. Geleneklere bakacağız. Genel gelenek nişanı kız tarafı yapar diyor. İşte şu şöyle olur mu? Tamam da bölge bölge değişebiliyor ama bu. Bu yüzden önce yazılı kurallara bakacağız. Yoksa bölgesel adet yapılanmasına yani örf adet hukukuna bakacağız. Yazısız kaynaktır. Aman diyeyim. Yazılı kurallarda hüküm varsa yazısız kurallara bakılmaz. Bir. Ama yazılı kurallarda bir şey yoksa da yazısız kurallara uymak zorundayız. Yani gelenekler bağlayıcıdır. Mesela nişanlık nasıl bozulur falan gibi. Bunlar da geleneklere bakmamız lazım yani. O taraf başka yorumluyor, o taraf başka. Hatta şeyi hatırlar mısınız çocuklar? Yakın zamanda gazetelerde falan olmuştu. Oğlum demek boşanma sebebi falan diye bir kararı var Yargıtay'ın yani. Geri zekalı demek boşanma sebebi. Şimdi bak bunu görmüşsünüzdür. Şimdi bunu alan, kararı alan hakimlerden bir ikisiyle bir denk gelmiştik biz. İşte böyle büyük, yüksek mahkeme hakimleri vesaire. Orada dedim ki Özgürcüm dedi, bizim bu kararımız hakkında ne düşünüyorsun dedi. Nasıl yani dedim. Ya işte dedi bak gerizekalı boşanma sebebi çok feminist bir karar değil mi? Abi dedim çok feminist bir karar da Türkiye'de de mi uygulanmaz? Nasıl yani dedi, biz de sen dedi böyle kadın hakları savunucusu zannediyorduk şöyle böyle sen de mi dedi maçolaştın? Abi ondan değil dedim ya. Türkiye'de çiftler birbirini böyle seviyor dedim. Yani bunu dedim kaldıramayız. Yani öküzüm diye kaydediyor kocasını dedim ya. Yani bu Türkiye geleneği. Uygulanmaz abi dedim. Ya bırak sen de bozulmuş. Öyle öyle. Mesela düşün. 4 yıl sonra hediye alıyor yani çocuk. Ha orada aynı Furkan'ın yaptığı gibi 4 yıl sonra kıza hediye aldığında kızın garibin bünyede hediye kavramı yok. Nasıl seviniyor ilk? Böyle hediye görüyor.
<laughs> Geri zekalı falan diye seviniyor yani. E şimdi olay bu. Bu yüzden uygulanmaz canım abim dedim. Biz biraz sert seviyoruz dedim yani. Hani olayımız bizim bu. Bu yüzden olay bizde ne? Örf adetler. İşte bölgesel olarak değişkenlik gösterirler, genel kabul görme zorlaşır ama örf adet hukukuna uyulmak zorundadır. Ne zaman? Yazılı kurallarda hüküm yoksa. ÖSYM öncüllü bir soruda derse ki aşağıdakilerden hangisi hukukun kaynaklarıyla ilgili doğrudur? Yazılı kurallarda hüküm varsa yazısız kurallara bakılmaz. Doğru. Yazılı kurallarda hüküm yoksa yazısız kurallara bakılmak zorundadır. Bu da doğru. Yani bağlayıcıdır. Ama ne zaman bağlayıcı? Burada bir şey yoksa. Burada bir şey yoksa buradakine uymak zorundayız. Örf adet deyip yapmayın yani. Uymak zorundayız. Mevzu önemli. Neden önemli bir de biliyor musunuz? Örf adet yani halk uygulamaları yeri gelir yazılı kuralları değiştirir vallahi. Anlamazsın yani. Neden? Mesela bak şöyle düşün. Bundan 5 yıl önce Borçlar Kanunu'nda bir kural vardı. Mesela bir araba almaya gittik diyelim. İşte atıyorum 250 bin liraya Golf aldık. 7,5 Golf 7 kırmızı falan bir şey aldık yani böyle. Arabayı da çok beğendik. Ondan sonra adama dedi ki ya yanımda 250 yok. O kadar dolaşmıyoruz o parayla. Yanımda 10 var dedik mesela. 5 var 10 var dedik. Adam diyecek ki tamam sen onu at. İşte 245'te arabayı satışta verirsin diyecek mesela. Biz bu paraya ne diyoruz halk arasında? Kapora diyoruz. Kapora malın bedelinden düşülüyor ama değil mi? 5 vermiştik. Şimdi 245. Heh. Borçlar Kanunu böyle demiyordu işte. Borçlar Kanunu diyordu ki 5'i verirsin, arabayı teslim alırken 250 daha verirsin. Niye? O 5 malın bedelinden yapılacak indirim değil. Adamın sana olan sadakatinin bedeli diyor. Nasıl yani diyorum. Senden sonra gelip 260, 270 veren birisine satmamasının bedeli diyor. Sadakat payı o. Onun bedelden düşmeyeceksin onu diyor. Halk bizim böyle mi uyguluyordu bu işi kendi içinde? Yapıyor halk. Niye? 5'i düş, 245 daha al yavrum. Hadi devam et diyor. Ne oldu? Borçlar kanunu bile değişti. Borçlar kanunu bile değişti. Artık kanun da o 5'i kaparo sayıyor. Ne oldu? Örf adet yeri geldi yazılı kuralları bile değiştirmiş olmadı mı? Evet değiştirmiş oldu. Bunun gibi değerli arkadaşlarım. Oradaki olay bunun gibi. Güçlüdür yani buradaki hadise. Peki yazılı kurallarda bir boşluk olduğu zaman biz buna ne diyoruz? Kanun boşluğu diyeceğiz. Bir sonraki videoda konuşacağız bunu. Burada boşluk olduğu zaman buna kanun boşluğu diyeceğiz. Yazılı yazısız kurallarda bir boşluk olduğu zaman buna ne diyeceğiz? Hukuk boşluğu diyeceğiz. Kanun boşluğu hadisesi, hukuk boşluğu. İkisinde de boşluk olursa. Peki hukuk boşluğu olduğunda hakim ne yapacak?
Bak adı üstünde kavrama bir bak. Hukuk yarat diyor yani. Hukuk yarat diyor buradaki olayda. Hukuk boşluğu durumunda ne olacak değerli arkadaşlarım? O zaman diyor ki mevzuda hukuk boşluğu varsa hakime hukuk yarat diyeceğiz. Hakim diyecek ki aga bir dakika bir dur dur dur. Bir sakin ol. Ben nasıl hukuk yaratayım? Ben bunun eğitimini almadım ki. Ben böyle bir eğitim almadım ki diyecek. Hani hukuk yaratma üzerine bir eğitim almadım ki ben. E ne yapacağız? Yani bu böyle olmaz. Buna bir şey düşünmemiz lazım diyecek. İşte yani bana sen şimdi meclis gibi davran, kural koy diyorsun. Ben meclis gibi davranıp kural koyarken, meclis faslı gibi davranıp kural koyarken şunu da düşünmeliyim diyor. Hani şu kategoride düşünmeliyim. Bana yardımcı ol diyor. Bana kaynak, fikir alacağım yerler üret. İşte hakim hukuk boşluğu durumunda hukuk yaratırken bazı kaynaklardan ne yapar değerli arkadaşlarım? İlham alır. Onlara da biz ne diyoruz? Yardımcı kaynaklar diyoruz. Oradaki hadiseye tekrar söylüyorum. Yardımcı kaynaklar diyoruz. Hakimin ilham alacağı kaynaklar. Buradaki yapı bizim için tekrar tekrar söylüyorum. Yardımcı kaynaklar. Peki nedir şimdi yardımcı kaynaklardaki hadise bizim için? Bak bağlayıcı değil, ad üstüne yardımcı. Şu ikisinde boşluk var, yazılı yazısızda. Hakim burada hukuk yaratacak. Hakim hukuk yaratırken ona ilham olacak kaynaklar. Mesela şöyle olabilir mi? Hakim bir kural koyacak yani. Şöyle olabilir mi? Bu konuda daha önceki hakimler ne demiş? Daha önceki mahkeme kararları ne demiş? Ne demiştik mahkeme kararına? İçtihat demiştik. Boşluk durumunda alınan mahkeme kararına içtihat. O zaman hakim, lan benden önce hiç mi bu boşluk bir hakimin başına gelmedi? Ciğerinize bit düşsün, gareziniz bana mıydı? Benden önceki hakimler ne dedi bakayım dediğinde daha önceki hakimlerle alakalı olarak o daha önceki hakimler, bu boşluğu gören hakimler ne demiş? Bu bizim için nedir? İçtihattır işte. Yani benden önce Ankara'daki bir hakim de boşlukla karşılaşmış. Bu hakim ne demiş mesela? Sadece o davayı bağlayacak yani. Buna içtihat diyoruz. Peki akademisyenler konuşmuş olabilir mi bu konuda? Yani mesela medeni hukuk, nişanlığı konuştuk. Ya bu Bilge Öztan ne dedi mesela? Turgut Akıntürk ne dedi? Gibi gibi gibi. İşte bu adamlar ne dedi? Kitaplarında bu boşluğu nasıl yorumlamışlar dersek o bilimsel görüşlere de ne diyoruz değerli arkadaşlarım? Doktrin diyoruz. Bu yapıya da tekrar söylüyorum, doktrin diyoruz. İşte bunlara yardımcı kaynaklar diyoruz. Sadece hakim hukuk yaratırken daha eski mahkeme kararlarına ve akademik görüşlere ne yapar? Bakar değerli arkadaşlarım. O zaman toparlayacak olursak, hakim veya resmi makamlar bir boşluk durumunda neye bakarlar önce? Yazılı kurallara bakarlar. Buna normlar hiyerarşisi denir. Alttakiler üsttekilere aykırı olmayacak. Alttakiler üsttekileri detaylandırmak zorunda. 1.
İkincisi, yazılı kurallarda bir şey yoksa örf adete uymak zorundayız. Değerli arkadaşlarım, halk geleneklerine uymak zorundayız. Ve bağlayıcıdır. Ama burada hüküm olduğu sürece buraya bakamayız. Burada hüküm yoksa buraya bakmak zorundayız. Olay bu değerli arkadaşlarım bizim için. Yazılı kural, yazısız kural dengesi. Oraya bakmak zorundayız. Ve ikisinde de bir hüküm yoksa, tekrar söylüyorum, iki kademede de bir hüküm yoksa o zaman hakime hukuk yarat diyeceğiz. Hakim hukuk yaratırken ne yapacak değerli arkadaşlarım? Yardımcı kaynaklara bakacak. Bir kez daha söylüyorum, hakim hukuk yaratırken yardımcı kaynaklara bakacak. Buraya da dikkat ediyoruz değerli dostlarım. Bu kategoriye dikkat. Böylece hukuk yaratacak. Böylece kaynakları ne yapmış olduk? Konuşmuş olduk. İlk kategorimizde hukukun kaynaklarını konuşmuş olduk. Bir sonraki videomuzda ne olacak değerli arkadaşlarım? Bu kez boşluk türleri. Zira <coughs> pardon, burada şuna çok dikkat. Hep böyle bu boşluk türleriyle hukukun kaynaklarını böyle ayrı ayrı anlatırlar. Hiç alakası yok. Şurayı anladıysanız hukukun kaynakları kısmını boşluk türleri de takır takır gider. Boşluk türleri de takır takır gider değerli arkadaşlarım. Peki o zaman dediğimiz gibi keyifli bir sohbet için, bir nevi de fayda sağlamak için çektiğimiz bu videolarımızda da dördüncüsüyle huzurlarınızdaydık. Hep deriz efendim, aslında yaşamak dediğimiz çok da karmaşık bir şey değil. Ahmet Arif'in Leyla'yı sevdiği gibi, Edip'in Tomris'e hayranlığı gibi birazcık bu hayat. Böyle sevmek lazım. Eğer böyle sevmeyi başarırsak şiirde dediği gibi yaşımız hep 19 olarak kalacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.